peygamber ordusunun şanlı Mehmetçikleri, vatan toprağına düşen bu kardeşlerimiz, kutlu yürüyüşünü tamamlamış, şehadet ile mutlak zafere ermişlerdir. Hiçbiri meçhul asker olmayacaktır. Binlerce yıllık büyük devletimiz, hiçbir kahraman evladını unutmadığı gibi, unutturmayacaktır da. Hak için, vatan için, yürümeye devam et. Ala. Mehmetçiyi sakın uyutma. Tekmeyi. Yusuf oğlu Hasan, Antalya. Emin oğlu Süleyman Bayraktar, Mardin. Aydınoğlu Ahmet, Van. İlmi oğlu Ali, Yemen. Cemal oğlu Agah, Tiran. Süleyman oğlu Mecit, Edirne. <laughs> Mehmetoğlu Nuri, Osmaniye. Gürsel Türk, Bakü. İsmailoğlu Tahir, Medine. Mustafa oğlu Kemal Mutlu, Rize. <laughs> Şüriye Thank you. Şehitler tepesi boş değil, toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destan öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış, bu kutlu tepeye yattığı toprak belli. Tuttuğu bayrak belli, kim demiş meçhul askerdir.